Köylünün biri devesini kaybetmiş. Devesini ararken pazarda bulmuş. Pazardaki arkadaşa demiş ki arkadaşım bu deve benim demiş. Pazardaki şahıs hayır bu deve benim demiş. Senindir benimdir kargaşası netice Kadı Efendi'ye kadar giderler. Kadı Efendi sorar bu deve hanginizin? İkisi birden benim der, benim. Kadı Bey peki bir deliliniz var mı? Bir ispat edeceğiniz bir belgeniz var mı? Asıl mal sahibi der ki evet Kadı Efendi benim bir delilim var. Nedir o? Benim devemin ciğeri delik demiş. Peki bunu biz nasıl anlayacağız? Demiş ki Kadı Efendi hayvanı keselim. Eğer ciğeri delikse bu adam bana bir deve alacak. Yok ciğeri delik değilse ben bu adama bir deve alacağım demiş. Kadı Efendi karar vermiş ve kesmişler deveyi. Açmışlar içerisini, çıkarmışlar ciğerini. Devenin ciğeri delik. Kadı şaşırmış. Be adam sen bunun ciğerinin delik olduğunu nasıl anladın? Der ki Kadı Efendi benim bu hayvan yavrusunu dünyaya getirince o ufacık yavrusuyla beraber yolda giderken bir nehir geçmek zorundaydık. O nehrin üzerinde köprü vardı. O köprüden geçerken yavrunun ayağı kaydı. Yavru yuvarlanıp suya düştü. Bu hayvancağız bu acıya dayanamayıp öyle bağırmaya böğürmeye başladı ki, öyle ahu efkan etti ki dedim mutlaka bu hayvanın ciğeri yanmıştır. Bizim de dün ciğerimizi yakan sen.